Amerikan ordusunun gelecekteki taktik insansız hava aracının uçuş testi tamamlandı. Bu araç Türkiye'nin de geliştirmiş olduğu Kargu ve Umay gibi dikey iniş kalkış yapabilen yeni nesil bir sistem. Yeni nesil insansız hava araçları çekişmesinin geleceğine tanık olmaya hazır mısınız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Northrop Grumman ve Martin UAV, Amerikan ordusunun geleceğin taktik insansız uçak sistemi FUTUAS yarışmasının bir parçası olarak Martin'in V-BAT insansız uçak sisteminin geliştirilmiş bir versiyonunun uçuş testlerini tamamladı ve Tugay savaş ekipleri, özel kuvvetler ve korucu taburları için eskiyen RQ-7B Shadow Drone'un yerini aldı. Günümüzün askeri komutanları, gündüz, gece keşif, gözetleme ve hedef tespitiyle genel durumsal farkındalık için insansız hava araçlarına güveniyor. Bu uçak gövdelerinin en saygınlarından biri ilk olarak 1991'de uçan Gölge'dir. Şimdi ordu yalnızca GPS'ten bağımsız navigasyon, kalıcı hava keşif ve hedef belirleme yetenekleri gibi yeni özelliklerle değil, aynı zamanda dar alanlarda ve piste ihtiyaç duymadan küçük bir ekiple çalışabilme yeteneği olan hızlı bir şekilde konuşlandırılabilir bir yedek istiyor. Adaylardan biri Martin'in V-BAT VTOL drone serisinden türetilen gelişmiş V-BAT. Dolu bir yakıt deposu ve faydalı yükle 84 lb yani 38 kilogram ağırlığındaki V-BAT, fazladan 1 saatlik yakıt rezerviyle 8 saat havada kalabiliyor. İki kişilik yer ekibini dönen kanatlardan korurken dikey kaldırma sağlayan kanallı kuyruk pervanesiyle V-BAT sabit kanatlı yatay uçuşa da geçebilir. Havalandıktan sonra 90 knot maksimum hıza, 15.000 feet yüksekliğe ve 350 mil menzile ulaşabilir. V-BAT, görev gereksinimlerini karşılamak için değiştirilebilen çeşitli faydalı yükleri taşıyabilir. Bunlara elektrooptik, kızılötesi, sentetik açıklıklı radar ve elektronik harp yükleri dahildir. Martin UAV'nin yakın zamanda Shield L tarafından satın alınmasının bir sonucu olarak, V-BAT, yeni görevler için öğrenmek ve eğitmek için makine öğrenimini kullanan Shield'in HiveMind özerklik sistemi aracılığıyla gelişmiş GPS'ten bağımsız navigasyon ve otonom yeteneklerine sahip olacak.
Sektör Başkan Yardımcısı ve Northrop Grumman Küresel Sürdürülebilirlik ve Modernizasyon Genel Müdürü Ken Todorov, geliştirilmiş V-BAT, Amerikan ordusunun FUTUAS misyonunu ele almak için bugün operasyonel olarak dağıtılan bir platforma dayanan, neredeyse sıfır ayak izi, esnek dikey iniş ve kalkış kabiliyeti sunuyor diyor. Ekip bugün ve gelecekte bu kritik görevi desteklemek için insansız uçak sistemlerinin üretimi, teslimatı ve sürdürülmesinde 30 yılı aşkın deneyime sahip. Umay VTOL bulunduğu konumdan dikey olarak havalanabilmekte ve 5x5 metrekarelik herhangi bir alana hassas bir şekilde inebilmektedir. Umay VTOL, belirlenen yüksekliğe dikey olarak yükseldikten sonra yatay uçuşa geçmektedir. Dikey kalkışlarda 4 adet elektrikli motor, yatay uçuşta ise 1 adet elektronik enjeksiyonlu benzin yakıtlı motor kullanılmaktadır. Böylece pist gerektirmemekte ve havada uzun süre kalabilmektedir. Umay, 16.400 feet'e kadar test edilmiştir. Sistem üstünde tek bir Pilot As otopilotu bulunmaktadır. Pilot As, Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiş ve üretilmektedir. Yazılımı tamamen yerlidir ve açık kaynak kodu kullanılmamıştır. Elektronik devreler ve kartlar Türk mühendisleri tarafından tasarlanmıştır. Müşteri gereksinimleri doğrultusunda gerek otopilot gerekse yer kontrol yazılımlarında değişiklikler yapılabilmektedir. Yazılımlar müşteri ihtiyaçları doğrultusunda özelleştirilebilmektedir. Bu sayede değişik faydalı yükler, görev tipleri ve manevralar sisteme ilave edilebilmektedir. Sistem uzun süreli saha tecrübeleri sonucunda geliştirilmiştir. Bütüncül bir yapıya sahiptir. Nakliyesi ve bakımı son derece kolaylaştırılmıştır. Sistemin bakım teknisyeni eğitimleri sadece 2 gün sürmektedir. Bakım ve idame maliyetlerinin İHA maliyetlerine oranı minimize edilmiştir. Sistem modüler yapıda tasarlanmıştır. Tüm parçalar kolaylıkla değiştirilebilmektedir ve stokludur. Sistemdeki tüm aviyonik ve mekanik parçalar ya yerli olarak geliştirilmiş ve üretilmiştir ya da COTS ürünler kullanılmıştır. Parçaların temininde üretici veya menşeinden kaynaklı problem yaşanması halinde farklı ülke menşeli muadil ürünler üretici firma tarafından sisteme kolaylıkla entegre edilebilmektedir. Sistemin ürettiği görüntüler şifreli olup müşteri talebi doğrultusunda birden fazla kullanıcıya, yer ekiplerine, el terminallerine ve görüntü analiz merkezlerine veya ihtiyaç duyulan tüm sistemlere aynı anda yayınlanabilmektedir. İnsansız hava aracı UMAY'ın Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından davet edilen kurum ve kuruluşlara 17 Şubat 2017 tarihinde geniş bir katılımla tanıtımı ve gösteri uçuşu başarıyla gerçekleştirilmiştir. Sivrihisar Hava Meydan Komutanlığı'nda 17 Şubat 2017 tarihinde Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı koordinesinde geliştirilen tanıtım ve gösteri uçuşunda Umay insansız hava sistemleri hakkında katılımcılara geliştirilen sistemin teknik özellikleri, Ar-Ge ve test çalışmaları, proje aşamaları, yazılım çalışmaları, milli olarak üretimi yapılan sistem parçalarıyla diğer projelerimiz hakkında detaylı briefing verilmiştir.
Briefing esnasında tamamen milli olarak mühendislerimiz tarafından geliştirilen otopilot yazılım sistemiyle pistten otonom kalkış gerçekleştirerek briefing salonunda hazırlanan kontrol istasyonu ekranlarından izlenmesi sağlanmıştır. Sunumun ikinci bölümünde özellikle kısıtlı alanlardan kalkış ve iniş için geliştirilmiş olan Umay VTOL modelimizde yer kontrol istasyonumuz ve mobil istasyonumuz katılımcılara tanıtılmış, dikey kalkış ve iniş gösteri uçuşu tümüyle mühendislerimiz tarafından geliştirilmiş olan otopilot yazılımımızla otonom bir şekilde pist üzerine gerçekleştirilmiştir. Kullanılan alanlar: terörle mücadele, havadan keşif, gözetleme, hedef tespiti, havaalanı, karakol, liman, fabrika, arazi, sınır, tesis ve benzeri alanların korunması amaçlı devriye, keşif, gözetleme, konvoyların güvenliğinin havadan sağlanması, sınır güvenliği, boru ve enerji hattı güvenliği. İnsansız hava araçlarında kullanılan VTOL terimi, dikey kalkış iniş anlamına gelen Vertical Take Off and Landing İngilizce terimlerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Yapısal olarak döner kanat ve sabit kanat olmak üzere iki temel yapıda incelenen insansız hava araçlarına ihtiyaca binaen bir üçüncü olarak VTOL yeteneğinde sabit kanatlı araçlar eklenmiştir. Bu teknolojiyi geliştirmenin temel amacı döner kanat insansız hava araçlarındaki iniş kalkış kolaylığıyla sabit kanat insansız hava araçlarının uzun süre havada kalma özelliğinin birleştirilmesidir. Bilindiği üzere döner kanatlı insansız hava araçları herhangi bir piste ihtiyaç duymadan bulundukları yerden dikey olarak kalkış yapıp uçuşa başlayabilirler. Fakat uçuş süreleri ve taşıma kapasiteleri sabit kanatlı insansız hava araçlarına kıyasla kısıtlıdır. Sabit kanatlı insansız hava araçları ise iniş ve kalkış açısından oldukça kompleks yapılar olsa da uzun süre havada kalabilirler. Tüm bu artı ve eksi özellikler göz önünde bulundurulmuş ve hem kolay iniş kalkış yapabilen hem de uzun süre havada kalabilen VTOL tipi sabit kanatlı insansız hava araçları tasarlanmıştır. VTOL yeteneğindeki insansız hava araçları yaygın olarak iki temel yapıda tasarlanmaktadır. Birincisi, asıl itki motoru dışında gövdeye paralel uzanan kollara konumlandırılmış, 4 sabit yataklı motorla kurulmuş olanlar, ikincisi de tilt rotor sistemi sayesinde asıl itki motorlarının doğrultusu değiştirilerek yatay ve dikey tork oluşturulan sistemlerdir. Tilt rotorlu yapılar daha kompleks olsalar da daha az motor, sürücü ve batarya kullanılması dolayısıyla daha hafiftirler ve bu avantajları dolayısıyla muadillerine göre daha fazla havada kalabilirler.
Döner kanatlı insansız hava araçlarında çoğunlukla fırçasız DC motorlar kullanılmaktadır. Sabit kanat insansız hava araçlarında ise içten yanmalı motorlar kullanılarak uçuş süreleri belirgin biçimde artırılmaktadır. VTOL tipi sabit kanat insansız hava araçlarında dikey kalkış iniş için fırçasız DC motorlar, yatay eksende hareket sağlayan itki motoru içinse fırçasız DC veya içten yanmalı motorlar kullanılmaktadır. Arama kurtarma, orman yangınları, petrol boru hattı güvenliği gibi alanlarda insansız hava araçlarının kullanıldığı biliniyor. Bu alanlarda düzgün zemin şartları kolaylıkla bulunabildiği için sabit kanatlı araçlarla uzun süre gözlem yapılabilse de özellikle savunma sanayi sektöründe engebeli arazi koşullarda uzun süre gözlem yapabilmesi için VTOL yetenekte sabit kanat insansız hava araçlarına ihtiyaç duyuluyor. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.